Takımın en tecrübeli oyuncusu, yıllardır kaptanlık yapan ve soyunma odasında sözü dinlenen isimdi. Ama Arda Güler'in Real Madrid'e transferiyle birlikte takım içinde yeni bir enerji oluşmuştu. Taraftarlar genç yıldızı her gördüklerinde tezahüratlarla karşılıyordu, basın sürekli ondan bahsediyordu ve hatta çocuklar idmanlara Arda'nın formalarıyla gelmeye başlamıştı. Bu durum yıllardır merkezde olan kaptanı rahatsız etmeye başlamıştı. Onun gözünde Arda fazla ön plana çıkıyor, kendisinin gölgesinde kalmasına neden oluyordu. Soyunma odasında ise hava gergindi. Kaptan, takımda ağırlığı olan biri olduğu için sözleri etkili oluyordu. Bazı genç oyuncular kaptanın Arda ile ilgili sözlerini duyunca kararsız kaldı. Arda'ya güveniyorlardı ama kaptana da karşı gelmek istemiyorlardı. Maç günü geldiğinde Arda bu planın farkında değildi. O her zamanki gibi sessiz ama odaklanmış şekilde sahaya çıkmıştı. Isınma sırasında yüzündeki ciddiyet gözlerden kaçmıyordu. Taraftarların "Arda, Arda" tezahüratları tribünleri doldururken, kaptanın bakışları ise kıskançlıkla karışık bir soğukluk taşıyordu. Maçın başlama düdüğü çaldığında ise plan devreye girdi. Arda ne kadar boşa kaçsa da top sürekli başka yönlere gidiyor, pas kanalları kasıtlı olarak kapatılıyordu. İlk dakikalarda Arda'nın yüzünde hafif bir şaşkınlık belirdi. Sanki ona görünmez bir duvar örülmüştü. Tribünlerdeki taraftarlar da farkındaydı. "Neden Arda'ya pas atmıyorlar?" diye mırıldanmalar başladı. Kameralar bile bu detayı yakaladı. Arda kendine gelen her fırsatta koşuyor, boş alanlara giriyordu ama top ona hiç ulaşmıyordu. O anda genç yıldız henüz olayın farkına varmamıştı. Ama kaptan ve etrafında ona uyan birkaç oyuncu planlarını uyguluyor, Arda'yı adeta oyunun dışına itiyorlardı. Dakikalar ilerledikçe durum iyice göze batmaya başladı. Arda sürekli boşa koşuyor, elini kaldırıyor ama top ona asla gelmiyordu. Bir pozisyonda kanattan hızla bindirme yaptı. Ceza sahasında tamamen bomboş kaldı. Tribünler "Verin artık" diye bağırırken kaptan kafasını kaldırıp onu görmezden geldi ve başka bir tarafa pas attı. Henüz gençti ama bu durumun kasıtlı olduğunu anlamaya başlamıştı. Bu kadar da tesadüf olamaz diye geçiriyordu içinden. Kaptansa sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi sakin sakin oyuna devam ediyor, hatta arkadaşlarına göz ucuyla bakarak benim dediğimi yapın dercesine sinyaller veriyordu. Takım geri düştü. Skor tabelasında rakip üstünlüğü yazıyordu ve tribünler daha da huzursuzlaşmaya başladı. Taraftarlar bağırıyor, spikerler bile yayında "Arda'ya neredeyse hiç pas gitmedi" diyordu. Bu durum artık gizlenemez hale gelmişti. Basın tribününde oturan gazeteciler bile not defterlerine "Takım Arda'yı dışlıyor mu?" şeklinde cümleler karalıyordu. Arda için bu dakikalar adeta işkence gibiydi. Çünkü sahada koşuyor, mücadele ediyor ama sürekli yalnız bırakılıyordu. Birkaç kez kaptana doğru elini açarak pas istedi ama kaptan topu başka yöne çevirdi.
O anlarda tribünlerden ıslıklar yükseldi. Taraftar olanı biteni görmüş ve tepki vermeye başlamıştı. Soyunma odasında yaşanan küçük fısıltıların sahada nasıl bir ihanete dönüştüğünü Arda artık net bir şekilde hissediyordu. Genç yaşına rağmen bu durumu kaldırmak kolay değildi ama içinde kabaran bir duygu vardı. Böyle olmaz. Bir yolunu bulmalıyım. Eğer bana pas atmıyorlarsa ben topu kendim alacağım. İşte bu düşünce ileride yaşanacak unutulmaz anların ilk kıvılcımı oldu. Ne zaman Arda boşa çıksa top ona ulaşmıyor, kaptanın baskısı altındaki takım arkadaşları gözlerini kaçırıyordu. Bu durum tribünlerde büyük tepki topladı. Taraftarlar "Arda'ya pas verin" diye bağırmaya başladılar. Kameralar her fırsatta Arda'nın boşa koşularını ve çaresizce kollarını açışını ekrana getiriyordu. Sosyal medyada maç daha bitmeden klipler dönmeye başladı. "Arda'yı görmezden geliyorlar" etiketleri kısa sürede trend oldu. Spikerler bile sessiz kalamıyordu. "Arda oyunun dışında bırakılıyor. Bu kadar tesadüf olamaz" sözleri milyonlarca izleyiciye ulaştı. Arda ise tüm baskıya rağmen oyundan kopmamıştı. Her fırsatta pres yapıyor, rakibin ayağındaki topu zorlamaya çalışıyordu. Ama belli ki sahada görünmez bir engel vardı. Takım arkadaşlarıyla arasındaki yapay bir duvar. Devre arasında soyunma odasında tansiyon daha da yükseldi. Kaptan genç oyunculara bakarak "Sakin olun, planımız işe yarıyor" diyordu. Ama bazıları rahatsızdı. Çünkü taraftarın tepki netti. Arda'nın dışlandığını herkes görüyordu ve bu durum takımı kötü gösteriyordu. Arda ise bir köşede sessizce oturuyor, başını öne eğmişti. İçinde büyük bir kırgınlık vardı ama aynı zamanda kararlılık da doğuyordu. İkinci yarı başlarken herkesin gözü artık Arda'daydı. Tribünler ondan bir kıvılcım bekliyordu. Basın kameralarını onun üstüne çevirmişti. Kaptan hala kendi planını sürdürmeye çalışıyordu. Ama Arda artık başka bir şey düşünüyordu. Eğer bana pas atmazlarsa ben kendi yolumu bulurum. Bu cümle aklında yankılanıyordu. Beşinci maçın kaderini değiştirecek anlar işte böyle hazırlandı. İkinci yarının ortalarında tribünler artık iyice sabırsızlanmaya başlamıştı. Skor tabelasında Real Madrid gerideydi ve oyun tıkanmıştı. Kaptanın oyunu kontrol etme planı sonuç vermiyor, aksine takım zarar görüyordu. O dakikada Arda kendisine pas gelmeyeceğini anladı ve kendi oyununu kurmaya karar verdi. Bir anda orta sahada rakibin ayağındaki topa hırsla daldı. İki rakibini birden çalımlayarak geçti. Tribünler ayağa kalktı. Taraftarın sesleri yükseliyordu. Arda! Arda! Topu kaptıktan sonra hızla ileri çıktı, üçüncü rakibini de geride bıraktı. Artık ceza sahasına yaklaşmıştı. Pas verecek bir arkadaşını aramadı bile. Çünkü artık kimsenin ona güvenmeyeceğini biliyordu.
Ayağını düzgün yerleştirdi ve kaleyi gördüğü anda sert bir şut çıkardı. Top filelerle buluşunca stat adeta patladı. Taraftarlar sevinçten çılgına döndü, spikerin sesi boğuldu. Tribünlerde Arda'nın adı yankılanıyordu. Bu gol sadece bir beraberlik getirmemişti. Aynı zamanda sahada "beni yok sayamazsınız" mesajıydı. Kameralar direkt olarak kaptana döndü. Onun yüzünde donuk, kızgın bir ifade vardı. Planı suya düşmüş, genç oyuncu herkesin gözü önünde sahneyi ele almıştı. Ama Arda durmadı. Golden birkaç dakika sonra yine pres yaptı, topu kapıp bu kez takım arkadaşına asist yaptı. Skor öne geçerken stat tamamen ayağa kalkmıştı. Takımın diğer oyuncuları artık gerçeği görmüştü. Arda dışlanacak biri değil, sırtını yaslayacakları bir liderdi. Arda'nın sevinç anında kollarını açışı, işte buradayım der gibiydi. Kaptansa bu anlarda adeta köşeye sıkışmış, taraftarın tepkilerini omuzlarında hissediyordu. Takım 2-1 kazanmıştı ama asıl kazanan Arda'nın karakteriydi. Soyunma odasına dönüldüğünde sessizlik hakimdi. Çünkü herkes ne yaşandığını görmüştü. Kaptanın oyunu ve Arda'yı dışlama çabası sahada iflas etmişti. Takım arkadaşları birer birer Arda'nın yanına gelip tebrik ettiler. Hatta başta kaptanın yanında duran bazı genç oyuncular bile biz hata yaptık diyerek pişmanlıklarını dile getirdi. Kaptansa köşede sessiz oturuyordu. Ne diyeceğini bilemiyor, gözlerini yerden kaldıramıyordu. Basın toplantısında gazetecilerin ilk sorusu doğal olarak Arda'ya geldi. Bugün çok az pas aldınız ama maçın kaderini değiştirdiniz. Bunu nasıl başardınız? Arda gülümseyerek sakin bir ses tonuyla konuştu. Futbol takım oyunu ama bazen sahada yalnız kalabilirsin. Ben de elimden geleni yaptım. Çünkü taraftar bizden mücadele bekliyor. Bu sözler milyonlarca kişinin kalbine dokundu. O gece sosyal medya Arda'nın görüntüleriyle dolup taştı. Yalnız bırakıldığında bile ışığını söndüremezler tarzında paylaşımlar yapıldı. Eski futbolcular canlı yayınlarda Arda'nın karakterini övdü, büyük oyuncular böyle anlarda doğar yorumları yapıldı. Kaptanın adı ise olumsuz şekilde anıldı. Arda için bu olay sadece bir maç değildi. Hem karakterini sınayan bir testti hem de daha büyük sorumluluklara hazır olduğunu kanıtladı. Genç yaşına rağmen baskılara boyun eğmeyen, dışlansa bile geri adım atmayan bir futbolcu olarak kariyerine yeni bir sayfa açtı.